Hollywood'dayız şu an. Hollywood'da Griffith'e geldik, müzime. Zaten GTA oynayan arkadaşlar hemen hatırladı burada başkanı. <laughs> Sen de oynuyorsun değil mi?
Ben de oynuyorum, evet.
Zaten online oynayan arkadaşlar daha iyi bilir buraları.
Kesinlikle.
Az burada suikast kurmadık.
GTA'dan öğreniyorum nerelere gitmem gerekiyor.
Yeah. Maya also you know like GTA, right?
Yeah, <laughs> Grand Theft Auto.
Yeah. It's so fun.
Everybody knows like GTA for the games in world. Bizim kız da çok şımarık, hiç uslu durmuyor.
Here they pointed out the statue and they said those guys, they're holding like secrets to the universe, and that's the universe on top.
Şurada Hollywood sign'ı da gösterelim.
And they gave us like a tour of the top.
Kiva, uslu dur biraz bak.
There's like those are the guys that
Çok yaramazsın. Come on.
everything.
Come on.
Yeah.
Don't be lazy.
I was like, because I went on a tour of this thing. They did like a walkthrough with like a group.
Hatta GTA'da bir görevde burada arkaya geliyorsunuz, başkanla konuşuyorsunuz filan. Şimdi onları yaşıyoruz resmen.
LA, yeah.
Vallahi arkadaşlar ya şaka gibi ya.
Up the street.
Şu manzara, şu görüntü.
Best workout ever. You don't need the gym. LA is the gym.
Evet.
Yeah, you can go all the way around it.
Şu manzaraya bakar mısınız?
Shiva, like the dance.
Resmen şu an GTA'yı yaşıyorum. Yaşıyoruz bu hayatı.
Vallahi hayatımı yaşıyorsun şu an.
<laughs> Yaşıyoruz bu hayatı. Sağlıklıyız. İmkanlarımız el veriyor bazı şeyler. Hamdolsun, daha ne yapalım?
Evet. Hiç 6 sene önce, 5, 6 neredeyse dil okulu diye geldim.
Buna da şükür.
Sonra kaldım bak.
Ya vallahi ne güzel.
Evet. Hiç aklımda yoktu kalmak.
Bazen hayat ne zaman ne yapacağını
Evet.
kestiremiyorsun yani. Yaşıyorsun, öğren.
These walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. Away.
Evet, Griffin'i gezdikten sonra 20 dakika sonra yani 5 mile'lik yeri böyle aynı Sarıyer'den Emirgan'a geçermiş gibi dağların arasından geçe geçe tepelerden geldik. Şöyle göstereyim zaten.
Yorulduk. O kadar sıcak geldi ki tepe burası. Bir de yorulduk. Gez gez gez, yürü yürü yürü. Şimdi geldik Hollywood Sign, o kadar meşhur olan yere de geldik, gezdik, gördük. Şimdi artık beach'e gidip dinlenme zamanı. Saat 5'e 20 var. Şimdi birazdan Manhattan Beach'e gideceğiz. Büyük ihtimal Manhattan Beach'e gideceğiz. Belli değil daha. Ondan sonra orada biraz dinleneceğiz. Zaten buraya gelmeden önce de bir şeyler yedik, içtik. Onları çekemedim. Şarjım bitmişti arabada. Şarj ettim makineyi. Şöyle göstereyim arkamda. Muazzam bir yer. Oradan oraya 15 mile varmış. Millet hiking yapıyormuş. Tabii bizim öyle bir yürüme lüksümüz yok 15 mile. Kim bilir ne kadar sürecek. O yüzden bu kadar dolaştık, gezdik, yeter. Şimdi de birazdan gidelim. Muazzam evler var. Bu arada zaten çoğu milyonerin burada belli birçok evi varmış. Bugün gittiğimiz yerde ise San Diego'da Bill Gates'in evi varmış ama tabii göremedik onu. Neresi olduğunu tam bilmiyorduk. Ama gezdiğimiz yerler arasında top yerlerden birisi de burası yani. Aynı bizim Sarıyer Emirgan tarafı yani. O kadar güzel ki. Günaydın. Bugün Kaliforniya'da 3. günümüz. Bugün öğleden sonra uçağımız var. Artık Texas'a, Dallas'a dönüyoruz. Dün o kadar çok gezdik, dolaştık ki yani saat akşam 10'da 11'de falan bir otel bulduk. Super 8. Bu havalimanına yakın. Oraya geldik. Oda kiraladık. Burada kaldık. Sonra gece buraya gelirken zaten arabayı değiştirdim arkadaşlar. Camaro SS aldım.
Gördüğünüz üzere o zaten arabanın en büyük özelliklerinden biri. Bunlar da yeni serilerde de Camaro'larda ön ledlerle arka stop lambaları değişik zaten. Rüzgarlık var. Ben daha önce LT'de kullandım Camaro. Ama böyle değildi. Daha sadeydi. Bu biraz daha böyle havalı, cafcaflı duruyor. Bu arada kiraladığınız arabaları tatlı dil yılanın dilinden çıkarır diye bir söz var ya arkadaşlar. İstediğiniz yerde değiştirebiliyorsunuz arabaları. Yani ben zaten bu benim aldığım statüde değil yani bunu zaten her istediğimde alabilirim ama daha bazen insanlar sizi free upgrade yapıyorlar. Yani istediğiniz daha lüks bir araç veriyorlar. O yüzden her zaman böyle tatlı dille konuşun, rica edin, söyleyin. Genellikle kırmamak için veriyorlar. Yani ben hep bu şansımı deniyorum, hep de alıyorum. O yüzden siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Bugün Walk of Fame'e gideceğiz Hollywood'a. Oradan sonra herhalde bir Venice Beach'te dolaşacağız. Öğleden sonra da yavaş yavaş havalimanına geçeriz. Artık tatilimizi, videomuzu böyle bitiririz. Yani çok güzel bir zaman geçirdim burada arkadaşlar. California'da yıllar 2012'den beri Amerika'ya gelip gidiyorum sürekli. Ama hiç buraya gelmek nasip olmamıştı. Hep istiyordum zaten. Çok da güzel bir tatil geçirdim istediğim gibi. İstediğim her şeyi yaptım zaten. Allah'a şükürler olsun. İşimiz gücümüz var. Zaten işten güçten vakit bulamıyoruz. Yoksa gezeceğiz ama işte iş güç olunca her şeyin önüne geçiyor. O yüzden gene de çok şükür böyle bir zaman aralığında kaçtım California'ya. Eğlendik, gezdik, arkadaşlarımı gördüm, Türk arkadaşlarımı. O yüzden çok mutlu, çok güzel bir tatil oldu benim için. En kısa zamanda böyle bir tekrar tatil planlayacağım. Öyle bir iyi geliyor ki arkadaşlar. Şimdi saat sabah 8'e 10 var. Bugün biraz geç kalktık. Normalde 6'da falan kalkıyorduk. Erken yatıyoruz, erken kalkıyoruz. Mümkün olduğunca zamanı öldürmüyoruz. Şimdi Hollywood'a gideceğiz. Bir kahvaltı yaparız. Ondan sonra size video ile devam edeceğim arkadaşlar.
Getting lost in memories, the surface deeper. Want it all surrounding, feel it deeper.
Arkadaşlar Hollywood'da zaten caddede şu an tadilat yapıyorlar. Her yeri kapatmışlar çoğu yere. Çoğu mağazada zaten kapalı gözüküyor şu an. Belki saat erken, belki ondandır. Ama çok güzel bir görüntüsü var.
Shining through. Getting lost in memories, the surface deeper. Want it all surrounding, feel it deeper. Shining.
Viola Davis benim hayran olduğum bir oyuncu arkadaşlar. Murder'da oynuyor. Avukat rolünde 6 sezondur. Benim favori kadınım yani. Ya o kadar tatlı, o kadar sempatik bir kadın ki bana göre. Bu arada geldik. Hollywood Fame'deyiz. Sabah zaten saat kaç şu an? Saat 9. Zaten çok sessiz, sakin, kimsecikler yok. Bu arada sabah 4'te deprem olmuş. 4.2 bizim kaldığımız bölgede. 5 mile uzaklıkta. Biz hissetmedik tabii yorgunluktan. Sabah kalktık, mesajlara bakıyoruz. Herkes mesaj atmış işte deprem oldu şudur budur diye. Çok şükür bir şeyimiz yok. Ama deprem olmuş yani. Biz de şaşırdık mesajları görünce. Hissetmedik yani yorgunluktan. Şimdi Walk Fame'de yürüyoruz. Kimsecikler yok zaten. Şöyle göstereyim. Bir yere park ettik. Şöyle bir turladık zaten.
Bir sokakta 18 dolar park ücreti. Sadece bir blok geçiyorsunuz, bir sokak. Street parking, yani 50 sente 1 dolara aracınızı park edebiliyorsunuz. Hayat pahalı. Save money. Right is like they're gonna show the first street is like $18, second street is showing like street parking like 5 cents or dollar, you know.
Yes. <laughs> Exactly.
James.
On this journey we will find our souls begin to intertwine. Your heart of gold so pure, divine, and I lost myself within the fire, breaking free from my desire.
Tam şu an kameramanların olduğu yerden kaç kere motor kaçırdık biliyorsunuz arkadaşlar. Görev yaptık GTA 5'te.
A heart of gold forged to inspire. It's starfire. It's starfire. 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 It's starfire.
Buradan dümdüz gittim mi de Santa Monica'ya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Yani bizim bildiğimiz yerler buralara. Yabancı değiliz buralara biz. Sadece çok gelmiyoruz. Oh. Neyse biraz da şöyle şu taraflara bir turlayalım. Bir gezelim görelim. Şimdi otele geçiyoruz. Üstümüzü değiştireceğiz. Normalde bugün hava en fazla 74 gösteriyordu. Sonra değişti. Şu an 83 falan gösteriyor. Saat 2 gibi. Yani 2-3 saat sonra 83-84 olacakmış ama sıcak olacak. O yüzden biz de gidiyoruz şimdi otel üstümüzü değiştireceğiz. Tabii ki Maya kullanıyor aracı. Hızlı şoför arkadaş. Öyle güzel geliyor ki sağ koltukta oturmak kadar güzel bir şey yok şurada. Şimdi gidelim üstümüzü değiştirelim, ondan sonra bir Venice Beach'e gideceğiz. Oraları da dolaşacağız bugün. Sonra bu araca da yakıt alacağız. Yakıt azaldı bayağı. Yani tabii o kadar basıyoruz. Zorluyoruz aracı. Öyle.
And I miss you.